Bir gün Temel pazardan kilo kilo limon alır. Eve gelir, birini ısırır. O da ne? Limon öyle ekşi ki yüzü yoğurt kovasına döner. Temel: "Uy anam, bu limon değil, sanki şimşek çarptı dilimi." Sinirle limonu mutfağa fırlatır. O sırada Dursun gelir. Dursun: "N'oldu Temel, neden yüzün kıvrım kıvrım?" Temel: "Dursun, limon bana posta koydu, yeminle ağzıma saldırdı." Dursun: "He, öyle mi? Ver bakalım, ben hallederim onu." Dursun limonu ısırır. Gözler kayar, dizler titrer. Dursun: "Temel, bu limon NATO silahı gibi bir şeymiş ha." Tam bu sırada İdris gelir, elinde çekirdek poşetiyle. İdris: "N'olay burada? Bir geldim, ikiniz de sanki limonla kavga etmişsiniz." Temel: "Tam olarak öyle İdris. Bu limon bize savaş açtı." İdris: "Haçen o zaman biz de savaşa gideruk." Üçlü kafa kafaya verir, plan yapar. Birinci limonu ince ince doğrarlar, ikinci üstüne sirke dökerler. Üçüncü pul biber, sumak, nar ekşisi. Ne varsa basarlar. Temel: "Hadi şimdi sofraya koyak da görsün limon efendi gününü." İdris: "Bekleyin. En son ben de üstüne bir fındık serpeyim. Karadeniz'in imzası olsun." Hep birlikte salatadan bir lokma alırlar. Gözleri yaşarır ama bu sefer gururla. Temel: "Ha şimdi oldu. Biz Karadenizliyuk. Limon bize ters yapamaz." Dursun: "Eğer bir gün limonlar isyan ederse biz hazırız." İdris: "Bizim sofraya düşen limonun tek kaderi var. Salatada emekli olmak." Bu tarz videoların devamı için beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.